Elhamdülillah Abdullah abi, Kurban Bayramı ile ilgili de düşüncelerinizi almak istiyoruz. Elhamdülillah inandığımız günden bugüne Rabbimiz her yıl önce Ramazan Bayramı, akabinde Kurban Bayramı'nı nasip ediyor. Tabi imandan önce yaşadığımız bayramlar ve imanla beraber Rabbimizin nasip ettikleri, her bayram aslında video çekip anlatmaya çalışıyoruz ama özellikle Kurban Bayramı'nda yani ben kendi halimle yaşadığım, hani bayrama varıyoruz, hepimiz için bir sevinç elhamdülillah, ama hani o kurbanın hikmetiyle de beraber hani kendi içimde, kendi tefekkürümde, kendi gönlüme döndüğümde acaba o bayrama tertemiz varabildim mi? Rabbimizin razı olduğu şekilde o bayrama varabildim mi? Çünkü dünyadaki bayramlar hep söylüyoruz, gerçek bayramların bir misali hükmünde biz bunu görüyoruz, hissediyoruz, yaşıyoruz gönlümüzde. O yüzden hep bu düşüncelerle Rabbim bayrama eriştiriyor. Buyur abi, ne söylemek istersin?
Elhamdülillah sen de işte kurban deyince, kurban bayramı deyince benim de aklıma hep Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir savaştan dönerken savaş dönüşü etrafındaki sahabelere söylediği bir söz aklıma geliyor. Hadis-i şerifte de geçiyor. Müminlere o zaman küçük cihattan büyük cihada gidiyoruz diyor. O sahabeler şaşırıyorlar. Bundan daha büyük cihat ne olabilir? Kimimiz vefat etti, kimimiz gazi oldu, yaralandı. Bin bir türlü zahmet, sıkıntı içerisinde bu savaşı yaşadık ve geri dönüyoruz derken böyle bir sözle karşılaşmış olmaları onları şaşırtıyor. Resulullah da buyuruyor ki yani bundan daha büyük cihat nedir diye sorduklarında nefisle mücadele diyor, bundan daha büyük bir cihattır. Kurban deyince hep bu hadis-i şerif aklıma geliyor. Neden? Gerçekten biz kurban deyince hani herkes kendi ölçüsünde, kendi imkanları, ekonomik imkanları ölçüsünde bir hayvan alıyor. Küçük baş, büyük baş neyse yine de şer'i hükümlere uygun bir şekilde, İslam'a uygun bir şekilde kesimini yapıyor. İşte fakir fukaraya dağıtıyor. Belki alan, o kurbanı alan bile yılda belki birkaç defa o kurban eti vesilesiyle et görüyor. Böyle insanlar da çok fazla var. Ha, olaya et bir görev, bir mecburiyet, bir farziyetle bakıyoruz. Bir tarafı böyle zahir tarafı. Ama Rabbim hiçbir şeyi hikmetsiz yaratmamış ki. Hiçbir şeyi hakikatinden yoksun yaratmamış ki. Her şeye bir hakikat, bir hikmet gizlemiş. Gerçekten kurban deyince nefisten geçmek, nefisle mücadele. Hani ilk ayetten son ayete, ilk peygamberden son peygambere. Mevzu hep iman.
İmanla beraber nefisle mücadele. İnsanın dünyadaki imtihanı bu. Kurbanda da böyle bir hikmet, bir hakikat var. Hani evet, ben madden, zahiri olarak bedenen bir insanım. Ama benim aslım ne? Senin aslın ne? İnsanın aslı nedir? Ruhudur. Sen ruha varmadığın sürece beden ölçüsünde, madde ölçüsünde kalırsın. Öteye geçemezsin. Sonuçta hayvana ne diyoruz biz? Madde ölçüsünde baktığımız zaman hayvan olarak dört bacaklı hayvan, özellikleri beraber hayvan. İnsan da manasını eremediyse, ruhunu fark edemediyse, hakiki iman ehli olamadıysa, gönlüne varıp Rabbini bulamadıysa, maddede kaldıysa hayvandan farkı kalmıyor. Yani o da yiyor, o da yiyor. O da bakıyor, o da bakıyor. Yani maddi ihtiyaçlarını o da karşılıyor, bu da karşılıyor. Farkı bir aklı var. Onun da kendince bir Rabbim vermiş olduğu bir idrakı var. Bir fark kalmıyor yani geriye. Hani orada hayvanı kesiyorsun da, iyi güzel hayvanı kesiyorsun da ki bin bir türlü çileyle hayvanı yatırması, dert kesmesi, parçalaması zahiren de böyle zorluklarıyla beraber orada hayvanı kesiyorsun da bağlayıp bin bir zahmetle kendi hayvanını kesebiliyor musun? Hani kendin maddeden geçebiliyor musun? Zahirinden kurtulabiliyor musun? Aynanın karşısına geçip saatlerce saç baş düzeltiyorsun. Dakikalarca saç baş düzeltiyorsun. Yapacaksın tabii ki. El ayak tabii ki Rabbim yaratmış güzel olsun. Ama buraya kilitlenip kalırsan, maddeye kilitlenip kalırsan, şekle kilitlenip kalırsan, manaya varamazsan, imanla eremezsen, ruhunu fark edemezsen, Rabbini bulamazsan maddede kalırsın. İşte o kurbanın sadece kesilmesinde kalırsın. Rabbim hani gerçekten İsmail Aleyhisselam'la beraber nasıl bir imtihan yaşatıyor onlara. İbrahim Aleyhisselam'ı, İsmail Aleyhisselam'ı kesebilmeye razı olması. Evladın en ileri, bir insanın en ileri varlığı, Rabbimizin nasibiyle nasip etmiş olduğu en ileri varlığı evladıdır. Ama öyle bir imtihana tabi tutuluyor ki, öyle bir nefis imtihanına tabi tutuluyor ki, o nefisten geçmek, evladından geçecek teslimiyete varmak. Tabi orada insanların zannettiği gibi zahiri bir kesmeden ziyade bambaşka hikmet, hakikatler var. Yani her şeye rağmen olaya şu gözle bakmak gerekiyor. Kurban bizim için zahiren öyle bir ibadetken hakikatiyle nefisten geçmek, dünyadan geçmek, kendi hayvanından kurtulmak ölçüsünde bir yerde duruyor.
Yani Rabbimizle aramızda ona varma hususunda bir şey var mı? Yani geçmemiz gereken neler var? Hani kurban dediğimizde benim de hep gönlümde olan hani Rabbimizle aramızda ne var?
Eyvallah, eyvallah.
Yani neden geçmem lazım?
Eyvallah.
Daha fazla onun razı olacağı şekilde nasıl bir yaşam sürmem lazım?
Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Hani gerçekten o kendi dünyalıklarımızı, kendi dünyalık bakışlarımızı kurban edebiliyor muyuz? Allah için dünyadan geçebiliyor muyuz? Allah ve Resulü her şeyden daha sevgili olmadıkça diyor, hakiki imana eremezsin diyor ya.
Her şeyden, bütün dünyalık, bütün maddeden geçip Rabbimizin rızası için yaşayabiliyor muyuz? Kurban da onlardan bir tanesi. Bir vesile. Onlardan bir tanesi. O maddeden geçmek ölçüsündeki ölçülerden bir tanesi. Olaya böyle bakmak gerekiyor. Rabbim inşallah her daim kurbanı böyle görmek, hikmetiyle, hakikatiyle beraber yaşamak, Rabbimizin rızasını kazanmak adına tabi zahiren de görevlerimizi en güzeliyle yapmak, ona acı çektirmeden görevimizi yapmak, ölçüsünde durabilmeyi nasip eylesin. Tabi kurban üzerine çok şey söylenebilir. Bu kadarıyla yetinelim inşallah. Rabbim inşallah nice nice bayramlara, nice nice kurbanlara, nice nice kendi nefsinden geçmiş ve ölçülerle yaşanan hayatın içerisindeki atılan İslami adımlara varabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Eksiklerimizi, kusurlarımızı, günahlarımızı affeylesin. Rabbim cümlemizin bayramını mübarek eylesin.
Amin.
Cümle ümmeti Müslümanın bayramını mübarek eylesin.
Amin.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.